Easy go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Bu videoda hem çekilişin kimin kazandığı belli olacak hem de şu herkese bedava verilen karakteri bir kere deneyeceğim. Hmm, Maça girilmiyor arkadaşlar. Sanırım Brawl Stars'ta şu an bir sorun var. Menzilin ultisini falan her şeyini çok merak ediyorum. Bakayım mı? Bu ne oğlum? üç bin canı var bir de lan. Kaç vuruyor? bin. bin seksen. Oğlum bu ne? Ultisi ne? Atladığı yere ne kadar hasar veriyor peki? Bir şey değil mi? Aslında bir dakika lan. Oğlum mermisi falan çok hızlı doluyor. İyi aslında. Atla bakayım şuna. Hasar vermiyor atladığı yere. Neyse abi, bence bu karakteri iyi ya. Ben bu karakteri çok kullanırım lan. Ben bu karakteri kullanırım. Ben bu karakteri kullanırım. Ciddiyim, kullanırım. Bence idare eder ya. Bence idare eder aga. Bence idare eder. Arkadaşlar, bu Edgar destansı bir karakter ve şimdi çekilişin sonucunu ekranda göreceksiniz. Abi şu anda çekilişi kimin kazandığını gördünüz. Çekilişi Enes Üstün da Üstün Dağ diyecektim lan. Enes Üstün arkadaşımız kazandı. Ona tebrik ederim. Ee, yani zaten çok kişi katılmamıştı çekilişimize ama olsun. Bence yani on kaç hatırlamıyorum ama. Neyse, Enes Üstün kazandı. Tebrik ederim. Bana Instagram'dan ulaşabilirsin. Ya da oyuncu e, oyun I D'mi de şu an ekranda görüyorsun. Dur ya, şuradan göstereyim, ne uğraşıyorum. Hemen buradan görebilirsin ve ayrıca Discord'umuzda hemen aşağıda linki var. Bana oradan da ulaşabilirsin. Instagram'ımın linki de var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi seni tebrik ederim. Bana herhangi bir yerden ulaş ki sana hesabı verebileyim. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere ve bay bay demeden önce şu anki gördüğünüz hesabı da bir beş bin kupa falan yapınca e, size vereceğim. Şu an sadece yirmi beş tane kutu var. Bu kutularda çekilişi yapacağım videoda vereceğim. Yani onu da o zaman şey yapacaksınız. Bir hafta çok uzun oldu, kusura bakmayın. Neyse hadi bir sonraki çekilişte görüşmek üzere. Herkese bay bay.